Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Toplantımıza katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Malum biliyorsunuz bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçleri de ara ara çıkıp sizlere aktarmam gerekiyor. Şehri bilgilendirmem gerekiyor. Taraftarı bilgilendirmem gerekiyor. Bunlardan dolayı bu da yapmış olduğumuz bir toplantıdır. Öncelikle biliyorsunuz biz iki sefer kongre kararı aldık. Bunun niçin alma sebeplerimiz ve niçin kongre karar aldığımızı açıklamak istiyorum. Bunun bir tanesi, malum biliyorsunuz geçen sene sezon sonundan sonra bizim tekrar bu kulübü dernek statüsünü götüremeyeceğimizi ancak şirketleşme yaparak götürebileceğimizi beyan etmiştik. Ve bu doğrultu olursa da biz bu işte olacağımıza yönetim kurulu olarak da hep beraber karar verdik ve devam ettik. Çünkü niye? Kulübün 16 milyon TL, ben bunları sürekli anlatıyorum. Tekrar tekrar söylememde fayda olduğunu düşünüyorum. 16 milyon TL bir gelir olan kulübün, yasal olarak söylüyorum. Bunların tamamı da geçmiş dönemdeki yönetici arkadaşların tembihleri ve gerekirse icralarından dolayı oradan bir şey bize gelmediğini beyan ediyorum. Ve 80 milyonluk bir bütçe oluşturuluyor yıl sonuna kadar. Bunun da 16 milyon TL'nin geldiği noktada 80 milyon TL'nin nasıl karşılanacağını her zaman tek tek çıktım, anlattım ve söyledim. Bunun bir formülü varsa biz de bilelim diye. Ama ancak bunun formülü şudur. Zaten yeni çıkan 7405 sayılı kanuna göre bütün kulüpler şirketleşmek zorunda. Bunu ilk adımını atan biz olduk. İlk şirketleşme kararını alan da gene biz olduk. Türkiye'deki bu yasadan sonra, bu kanuna göre ilk yasadan sonra yapılan şirketleşme kararını biz yaptık. Bu süreçler kolay değildi. Bizim de tecrübesizliklerimiz vardı. Nitekim de federasyonun da tecrübesizlikleri var. Avukatların da aynı şekilde. Biz çok değerli bir hukuk bürosunu çalıştığımız için birazcık işleri hızlandırdık bu konuda. İlkinde dediler ki ancak siz şirketleşmeye gitmeniz için 3 aşama karar almanız gerekiyor. Bunun bir tanesi çoğunluğun 4/3'ünü sağlayarak şirket kurma yetkisi alacaksınız dediler. İlk maddesi buydu. Ve bunun için de kongreye gittik. 400 çoğunluğu oyların, paralarını ödemiş olan delegelerle ilgili söylüyorum. Sağlayarak evet biz şirketleşmeye gidiyoruz ve şirketleşmek için yetki istiyoruz dedik. Ve verdiler. Daha sonra bir şirketi kurma yetkisini oradan aldıktan sonra çıktık. Tam gazımızla şirket kurmak için kendi yönetimimizdeki içindeki arkadaşlardan tekrar kurmak için yetki verdiğimiz, bunların başında ben de varım, 7 tane yönetici arkadaşımızla beraber o şirketi kurduk.
Tabii bu şirketi kurarken de <laughs> önümüzde şöyle bir engel de çıktı. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. 7405 sayılı kanunda da şöyle bir madde var. Diyor ki yönetim kurulu olan üyelerin hiçbir sabık kaydı olmaması gerekiyor. Yani bunu mesela biz yaşadık. İki tane arkadaşımız geçmişte ufak bir kavgaya karışmış. Kavgadan dolayı da bir dava açılmış ve bunun da takıldık. Biz onu, halbuki sen dava sonuçlanmış bitmiş ama devam ediyor olmuş olsaydı o arkadaşlarımız o şirket yeni kuramıyorduk. Yani nasıl bir vadeden atlattığımı anlatmaya çalışıyorum size. Saat 5.30'da biz federasyondan şirket kurma yetkisini aldık. Saat 3.30'da Cumhuriyet Başsavcılığına gittik. O arkadaşlarımızın, Sayın Avukatımız Onur Kayhan tarafından düşürmeler yaparak ispatladık ki gittik. Yani öyle bir zor durumdan geçtik ki eğer biz o gün 5.30'da bu hareketi yapmamış olsaydık bizim kurmuş olduğumuz şirketi o gün kuramıyorduk. Benim acelem neydi? Benim acelem bir önce bu şirketi kurup, şirketi birleştirip daha sonra da şirketi planladığımız doğrultuda hisselere ayırıp bu hisselere halkımızı satmaktı. Plan buydu yani. Ama o gün gittiğimiz noktadaki yüzde işte gene 4-3 çoğunluğu sağlayarak almış olduğumuz kararı şükürler olsun ki saat 5.30'da onayımızı alarak Türkiye'deki ilk bu kanundan sonra şirketleşen kulüp biz olduğumuzdan şirketi de kurduk. Yani bunu da çözmüş olduk. Sonra geliyor bu şirketi birleştirmek. Şimdi ilk önce yetkimizi aldık, sonra kurduk, sonra birleştirmek. Tabii bu sırada biz tekrar başvurumuzu yaptık. Bu sefer dedi ki federasyon bize, siz dediler şu anda şirketleşme konusunu birleştirme yapamazsınız. Niçin? Şu an aktif olarak kulüp şu anda ligde devam ediyor. Sezon bittikten sonra bu birleştirmesini yapabilirsiniz dedi. Zaten biz en büyük darbeyi buradan yedik. Böyle olunca ne oluyor? Bir şirketleşmeyi yapamadık. Yani sezon sonunu kalmak zorundayız. Burada bütün kulüpler de bazıları bizi aradılar. Yani 3-4 tane kulüp nasıl oldu soruyor. Onların da mesela bu işlemleri şu anda halledip sezon sonunda, yani sezon bittikten sonra, lig tesis edildikten sonra birleştirme yapılıyor. Bu arada da ne oluyor? Değerlendirmesi çıkması lazım kulübün. Bir değer çıkması lazım. Yani bu kulüp kaç paradır? Marka değeri nedir? Kulübün bir değeri var. Yani ben bunu sattım, <coughs> sen bunu aldım ya da ben bunu çıkarttım piyasaya. Fiyatı bu diyemezsiniz. Bunun da bir sorumluluğu var. Yani bunu da yapan firmalar en az 200-300 bin dolar bizden bu şirketin değerlendirme yapması için bizden fiyat para istiyor ve bu işin de en az 3 ay 4 ay sürebileceğini söylüyor. Biz bu arada da bunları da görmediğimiz için ve yaşamadığımız için bunlar bizim tecrübesizliğimiz değil. Yeni kanunun vermiş olduğu kanunun nizamında gitmesi gereken kurallardı. Evet, bazı şu anda biz bir kısım ön değerlendirme yaptık şu anda. Şirket değerlendirmesi çıkarttık ama o gün o fırsatımız da yoktu.
Böyle olunca ne oldu? Benim planlarım neydi? Ben de o gün de söyledim. Bu işi başarmak için geldik. Başaracağız dedik. Kimseye takılmıyoruz. Kimsenin bu konularına efendim itibar almıyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Yönetim kurulu üyelerim, arkadaşlarım da Allah razı olsun hepsinden. Her seferinde destek oldular. Ama gittiğimiz noktanın her seferinde bir madde kanunla karşılaşıyoruz. Yani her yapacağımız adımda karşımıza bir engel çıkıyor. Şimdi bu dışarıdan bakıldığı zaman zannediliyor ki ya bu şirketleşmedi mi? Ya kardeşim şirketleşme kanunu kuralını aldık, yetkilerini aldık, kurmaya aldık ama birleştirmesini, evlenmesini yapamıyoruz. Baktım olmuyor. Tabii ki burada yaklaşık geçmiş dönemden kalan bize ya bir borç var. Ya bunu her seferinde defaları söylüyorum. Ben geçmişle alakalı hiçbir kimseye yorum yapmıyorum. Geçmiş geçmişte kalmış. Biz burada ne dedik? Biz bu konuyu başarmaya geldik. Başaracağız kardeşim. Olan olmuş, biten bitmiş. Bunun hesabını sorarak, bunun efendim basına sürekli çıkarak, efendim şunu yaptım. Ben böyle bir insan değilim arkadaşlar. Biz burada bu şehri en büyük değerli olan markasını paydaşlarımızı paylaşmak, bir sorun çözmek, bir hatanın peşinden giderek bahane bulmak değildir bizim amacımız. Ben bunu hiçbir zaman yapmadım. Her seferinde şeffaf bir şekilde çıktım, konuları anlattım. Gücümün yettiği kadar da getirdim. Yapamıyorsam da diyorum kardeşim ben bunu yapamıyorum. Varsa bir arkadaşımız çıksın kongremize aday olsun diyoruz. Ya çıkarsın aday olsun. Hatta en son konuşmamda da şunu söyledim. O gün için ödenmesi gereken 7 milyon para var dedim ben. İyi niyetli bir insan başkansa dedim ben. Çıkar arkadaşım. Ben iyi niyetliyim. Ben bu kulübe efendim başkan adayı olmak istiyorum. Şu anın mevcut bir durumda zordalarmış. Biz toplandık 20 kişi. Gidersiniz kardeşim, bana gelmeyin. Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanına gidersin. İleri gelen bir basın toplantısı Gazeteciler Cemiyeti'ni yaparsın. Milleti bir toplarsın etrafına. Evet arkadaşım bunu da yapıyoruz dersin ve son dersin adayım dersin. Biz onu karşılayalım, onu destekleyelim dedik yani. Yapamayacağımız bir işin önünde tıkamak istemedik. Biz böyle bir insanlar değiliz. Her zaman söylüyorum. Bu koltuk gelip geçici. Bu koltuk Denizli'nin. Bu marka Denizli'nin. Bu markaya Denizli iş insanları, Denizli iş insanları, Denizli'nin siyaseti, Denizli'nin esnafı, Denizli'nin basını sahip çıkacak kardeşim. Kimse sahip çıkmaz bu takıma. Çıkmıyor da. Biz o gün onu söyledik. Nitekim de ben çıktım. Ya dedim şirketleşme diyorum, olmuyor. Şimdi şöyle bir durum da var. Şimdi benim geçmiş dönemden dolayı benim 3 puanım siliniyor. 2019, 2020, 2020, 2020, 2021 yılındaki mali kriterlerden siliniyor. Bu net. Bunu herkes biliyor. Transfer yasağım var. Evet. Gene geçmişten gelen transfer yasağımız var. İsterse 220 milyon olsun, ister 300 milyon olsun. Ben ne dedim? Çıkıp ödeyeceğiz, ödemeye çalışacağız, bu işi çözeceğiz demedik mi? Her platformda da her yerde söylüyorum. Biz bu işi şirketleşerek kurtarabileceğimizi söylüyorum. Bu şekilde dernek usulümüzün gitmeyeceğini biliyorum. Benim yanımda 4 tane 5 tane paydaşım var. Her gittiğim insanlar da belli. Bana yardım edenler de belli. Karşılıksız ama menfaatsız. Sadece bize ve Denizlispor'u sevdikleri için, markayı sevdikleri için, Denizli iş insanı oldukları için destek verdiler bugüne kadar. Ama ben kaç günde onların yanına gideyim?
Bugün Rize'ye gidiliyor 350 milyar. Sadece uçak konaklama, efendim otobüs parası, altyapı, üst yapı. Maçı alsa dün akşam 1 milyon, 1,5 milyon primi var. Şimdi millet bunu tablo olarak bakıyor. Bu nasıl çözülmesi gerekiyor? Gelir yok, sıfır. Gelen paralarımız bağlı temliklerde. Bize gelen bir şey yok. Ben ne yapabilirim? Onun için dedim ki arkadaşlar ben bu işi başaramıyorum şu anda. Şu anda başaramıyorum. Buyursunlar gelsinler, kim varsa aday olsunlar dedim. Gittim baktım sonuçta da şu var. İki kongrede kimse çıkmadı. Çıkmıyorsanız da kardeşim konuşmayın. Yapılan bir şeylere destek olun. Buradaki amacımız bizim Denizlispor'u nasıl tekrar aynı noktaya getirebiliriz? Aynı nasıl UEFA'da top koşturabiliriz onun hayalindeyiz. Ama bu işler bugünle yarınla efendim bir yılda olmuyor. Ben en az 3 yıl bu kulübün önüne şey planladım. 3 yıl. Bu nedir? Birincisi önceliğimiz şirketleşmek. Şirketleşme bittikten sonra borçların kapanması. Kapanması bittikten sonra da güzel bir altyapıyla biz şu anda altyapımızdan evet çok değerli futbolcularımız var. Çıkartmaya çalışıyoruz ama filiz lisans dahi çıkartamıyoruz çünkü transfer yasağımız var. Bu transfer yasağı olduğundan dolayı 3 yaşında çocuğu kaydedemiyoruz. Şimdi 6 üstü 1. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki neden altyapı? Altyapı ben ne kadar çok önem veriyorum bir bilseniz. Ama maalesef 3 yaşındaki çocuğu kaydedemiyoruz. Çünkü transfer yasağımız var. Her şeyin başı bu transfer yasakları, 3 puan silmeler. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim bir tane maddemiz var. Kardeş bu borç kapanmadığı sürece bu Denizlispor feraha çıkamayacak. Bunun için de ben ne yaptım? Bir organizasyon yaparak şirketleşme konusunda yaptığım takdirde bu işin çözüleceğini tekrar söylüyorum, inanıyorum. Çünkü herkes şunu söylüyor bana. Evet biz hisse alacağız ama hangi değerden alacağız? Hangi paradan alacağız? Kaç para payımız olacak diye soruyorlar. Bir de diyorlar ki ligde kalacağız mı kalmayacağız mı? Bir de bu var. Şimdi yatırımcı da bunu düşünüyor. Onun için bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu kulübü benim şahsi olarak bir kez terk etme gibi lüksüm yok. Kayyumu bırakma gibi de bir lüksüm yok. Bu markayı ben bırakamam. Bu Denizlispor camiasını bunu hainlik yapamam. Bizim buradaki amacımız bu kulübün borcunu bitirerek layık olduğu nokta getirmeliyiz ve ondan sonra projelere nasıl planladıysak, nasıl yaptıysak buna göre yapmamız lazım. Bunların bir tanesi. Biz kendi formamızı kendimiz yaptık. Bakın çok güzel bir organizasyon yaparak ya bu şehir kendi markasını kendi yaptı. Yani böyle bir durumdayız. Ve yapacak, yapılmaması son. Geçen gün çıktık forma dağıttık. Anladınız mı? Amaç ne? Ya taraftarı sahaya çekmek.
Bizi yalnız bırakılıyor. Her konuda yalnız kalıyoruz biz. Taraftar konusunda yalnız kalıyoruz. Efendim eleştiri konusunda zaten bilip bilmeden birçok insan konuşuyor. Ve sürekli abi niye çık konuşmuyorsun? Ya burası yani böyle her dakika çıkıp konuşulacak bir yer değil ki. Burası Denizlispor camiası. Değerli bir makam, değerli bir marka. Burası böyle çocuk oyuncağı gibi cart curt açıklama yapılamaz ki. Bizim de var bildiklerimiz ama zamanında da var. Zamanında geldiği zaman konuşmamız gerekiyor. Ben şimdi kongre çıkmış aday yoksa kongre aday çıktı da biz vermedik. Ya teslim etmedik. Bakmamız lazım, sonucunu görmemiz lazım. Ne olması gerekiyordu? Baktık da çıkan yok. Şimdi ben bu kulübü kesinlikle başsız da bırakamam. Efendim kayyumu da bırakamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Şu anda mevcut olan yönetim kurulu zaten arkadaşlar hepsinden konuşuyoruz. Ayrılmak isteyenler varsa da yorulmuş olanlara da eyvallah diyeceğiz. Ama diğer taraftan da ben bu takıma gönül vermek isteyip de bu takımı destek olan insanları tek tek kapılarını çalıyorum. Yeniden bir yönetim kurulu oluşturarak daveti usulü bunun adı. Daveti usulü de olabilir. Oluştuktan sonra tekrardan da bunlarla beraber kongreye gitmek. Nedir? Neden gidiyorsunuz kardeşim? Ben bu yıl sonuna kadar bu takımı düşünmemem gerekiyor. Bu takımın Çaykur Rize'deki borcunu ödemem lazım. Primini ödemem lazım. Ben şimdi size soruyorum. Ya arkadaşlar benim bütün futbolcularım bana iftar çekti ya. Hepsi tek tek. Pekala ben bunu ödememiş olsaydım bu futbolcunun bir tanesi kalır mıydı? Soruyorum size. Kalır mıydı? Kalmazdı. İftarın parasını ödemediğin dakika boşta. Haklar mı? Kendileri ona göre hakları var. Ama ben hiçbir tane futbolcumu kaybetmedim. Hatta geçen gün toparlandım. Gelin arkadaşlar dedim ben. Biz transferim şu anda bu şirketleşme konusunda çözemiyoruz. Şu anda yapamıyoruz. Ama dedim gelin ben size biraz daha eleştirme yapalım. Birbirimizi biraz daha kenetlenelim. Biraz daha avuçlanalım. Şehri toplayalım arkamıza. İş insanları toplayalım arkamıza. Bu kulübü bu ligde tekrar bırakalım. Yıl sonunda zaten şirketleşmemiz bitiyor. Bu şirketi, kulübü de hep beraber kurtaralım. Vallahi çocuktan hiçbir itiraz etmedi. Hatta şöyle bir yorum yaptım. Dedim ki ben sizlerin bütün sözleşmelerinize örnek veriyorum. 120 iyileştirme yapayım. Yani sözleşmelerine. 5 tane, 6 tane bu takımın içinde kaptanlar dahil şunu söyledi bana. Şimdi 5 milyon olan bir futbolcunun 120 arttırsak 1 milyon. 1 milyon adam alan arkadaşımız futbolcunun fiyatı da hani örnek veriyorum 200 bin TL. Hayır dediler. Eşit bir şekilde herkes aynı dağıtalım dediler. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Birlik beraberlik oluyor. Kimse benim hocamın hakkında, futbolcunun hakkında yorum yapmasın arkadaşlar. Hiç kimse burada. Onlar tamamı iyi niyetli bir şekilde mücadele sahada veriyorlar. Onlar benim kardeşlerim. Öncelikle bunu herkes bilmesi lazım. Yok efendim niye oynamıyor? Neyse. Herkesin bir sorunu var kardeşim. Herkesin basının karşısında her zaman söylüyorum. İnsanın her şeyi söylemesi doğal mı yani? Her doğru her yer söyleniyor mu?
Ya burada bir art niyet aramayın yani. Art niyet arayanlara soruyorum. Söylüyorum. Parasını ödemesen boşta. O art niyetli olan herkes biliyor. O yazanlar da herkes biliyor. 5 tane sayfa var arkadaşlar. Sabit yazıyor yani. Ne olursa olsun. Onlara ben şu tavsiyede bulunuyorum bakın. Çok eğer futbol biliyorlarsa, çok da iyilerse ya alsınlar gitsinler, bir sürü bal ligi alt takımda küme takımları var. Kendini çok övüyorsanız çıkın kardeşim. Tutun bir takımı. Çıkartın Bal Ligi'ne, çıkartın 3. lige, çıkartın 2. lige. Başarı sağlayın. Ben arkadaş buradayım deyin. İlla niye Denizlispor yani? Bunu yazarak sen bu takıma zarar veremezsin arkadaşlar. Ben basındaki arkadaşlara söylüyorum ha. 3 tane yanlış anlama sayfa, 5 tane sayfa sürekli yazıyor. Muhatap da değilim. Cevap dahi vermem. İsimlerini dahi zikretmem yani. Bu kadar netim yani ben. Ben bu takımı bu şeyle bütünleştireceğim. Layık olduğu noktaya getireceğim arkadaşlar. Yapamıyorsam zaten söylüyorum. Ödemelerini kadar yaptım. Tabii ki de bizim de futbolcu anlaşmalarımız var. Gene isim vermiyorum. Adamla feshetmek zorundayız. Diyor ki adam bu yıl diyor ki indirim yap. Bu yılın parasını indirim yap. Bu yıl oynamayacaksın. Yapmam diyor. Taksit yap, yapmam diyor. Kardeşim o zaman da git diyorsun. Anladınız mı arkadaşlar? Ne oluyor bu sefer? Alacağı parayı bugün almayacak da. Sırasını bekleyecek abi. Sırasını bekleyecek. Sırası geldiği zaman alacak. Alabilirse onu da. Alıyorsa o da alacak. Ama ben neden şimdi onu ödüllendireyim? Bir de adamın parasını ödeyeyim. Ve bunu herkes biliyor. Benim yönetim kurulu arkadaşlarım da biliyor. Ben bir konuyu tek başıma hiçbir zaman karar vermiyorum arkadaşlar. Hepsini paylaşıyorum. Nasıl basın karşısına çıkıp şeffaf bir şekilde her şeyi anlatıyorsam bundan anlatıyorum. Onun için burada biz geçmişle alakalı kimseyle bizim işimiz yok arkadaşlar. Biz bu işi çözmeye geldik. Çözemediğimiz noktada tıkandığımız noktaları anlatıyoruz. Şirketleşme olmadığı sürece bu iş olmaz. Olmayacak da gitmeyecek de. Bunu başarmamız için şu anda bizim ne kaldı? Sezon sonuna 16 maçımız kaldı. 16 maçı da biz ligde kalabilecek puanı alarak sonra aşama olarak şirketleşme, sonra da oturacağız abi. Geçmiş olan futbolcu borçlarını ödemek için planlarımızı yapacağız ve çözeceğiz. Ancak bu şekilde biz yola ilerleyebileceğiz. Takımımızı görüyorsun 3 maç üst üste aldığı zamanlar da oluyor. Bugün dünkü yapılan efendim bir faul vermedi. Gitti orada penaltıdan golümüz oldu. Kornere vermedi. Gitti golümüz oldu. Yani bunu artık diyorsunuz ki basın ya çık anlat, anlatacağız. Biz gerekli itirazlarımızı yapıyoruz. Ben sadece konuştuğum zaman ne oluyor biliyor musunuz? Sadece kamuoyunu efendim başkan konuştu, arkasından geliyor 300.000 TL ceza. Biz hukuksal olarak gidiyoruz. Bu 3 puan silmeyle ilgili Tahkim Kurulu kararı vermiş. Evet verdi. Ben daha itirazım devam ediyor. Sonuçlanmadı ki. Sonuçlandığı gün diyeceğim ki size sonuçlandı. Evet cezamız puanım silindi. Yani kanun diyor ki kardeşim ben sana cezayı verdim. Ben itirazımı yapıyorum şu anda.
Sen 2019, 2020, 2020, 2020, 2021 yılındaki mali kriterlerin puanımı silersen ben itiraz ediyorum. Sonra o zaman düşen takımlara düşmesini durdurdun. Madem düşmesini durdurdun olmuş olup kanunu yaptıysan puanımı silme. Eğer siliyorsan da benim öbür sezon başını sil. -3'le başlayayım ben. Niçin maç oynanırken ortada bu puanı siliyorsunuz? Niye bu açıklamaları efendim maç günleri yapıyorsunuz? Neden devre arasında açık bunu yapıp da efendim biz sizin puanınızı baştan sileceğiz, sondan sileceğiz? Belli değil mi? Biz mücadelemizi yapmıyor muyuz? Benim var gecem gündüz arkadaşlar. Ankara, İstanbul yol ettim ben. Her türlü müracaatımı yaptım. Her türlü şikayetimi yaptım. Her türlü gerekli avukatlarımızı, itirazımızı yaptık. Ama kanunda, bazı kanunda yok. Evet ben sana karar vereceğim ama süreç var. Hemen bugün sabah boyacı gibi kardeşim sen itiraz ettim ben sana cevap verdim demiyor. Onun için biz elimizden geleni yapıyoruz. Biz sahada almış olduğumuz 3 puanı masa başını kaybetmeye razı değiliz arkadaşlar. Bunu çıkıp da efendim medyada, sosyal medyada yazıp da efendim ben bunu yapmam kardeşim. O gün de İstanbul'dan geldim, Ankara'dan geldiğim gün maç günü bunu açıklamayın. Benim ertesi maçım var. Pazartesi açıklayın. Biz zaten itirazlarımızı yapacağız. Niçin o gün açıklanıyor? Şehrin moralini bozuyorsunuz, futbolcu moralini bozuyorsunuz, hocanın moralini bozuyorsunuz. Ama maalesef bazı istekler bizim istediğimiz gitmiyor. Onun için arkadaşlar ben herkese şunu söylüyorum. Öncelikle takımımıza sahip çıkalım. Öncelikle bu konuda eğer destek vermiyorsanız da birazcık ağzınızı kapatın. Yorum yapmayın. Yapanları eleştirmeyin. Burada biz gerekenleri zaten vakti zamanı geldiği zaman basın toplantısı yaparak açıklıyoruz. Bizim kimseden ne çekintimiz var ne de kimseden de korkumuz var arkadaşlar. Sadece biz işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yapmaya devam ediyoruz. Buradaki yönetim kurulu arkadaşlarımın hepsinde ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ya. Özverilerinden dolayı. Biz bir bütünüz. Siz bizim yönetimimizden bir tane çatlak ses gördünüz mü arkadaşlar? Olmaz. Çünkü niye? Hepimiz biriz. Hepimiz bir beyin olarak konuşuyoruz biz burada. Hiç kimse bunu müsaade etmedik bugüne kadar. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Ama sonuçta bizim vermiş olduğumuz paraların hiçbir paranın garantisi yok biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu üzülüyorum. Burada yönetim kurulu vermiş oldukları paraların hiçbir tanesinin teminatı yok. Asıl bu insanlara plaket vermek lazım. Hem altından. Geçmiş yönetimdeki arkadaşlarımız paralarını vermiş, termiklerini almış. Ben ligde kalarak şu an ona borçlarını ödüyorum. Ama bizim verdiklerimizin teminatı yok arkadaşlar. Kanun diyor ki siz 7405 kanuna göre maliye SSK'dan ve bu geçmiş borçlardan sorumlusunuz arkadaşlar. Ben size soruyorum şimdi. Siz gelir misiniz ya?
Yakup abi gelir misin buraya? Onun için millet bilmeden konuşuyor. Ben şu anda elimi kolumu koymadım ha. Biz yönetim olarak gövdemizi koyduk ya. Hiç olmaz bunlara biraz saygı gösterin arkadaşlar. Bizim deplasmana, hangi deplasmana ne parası gideceğiz? Biz onu haftaya onu düşünüyoruz ya. Rakamlar da öyle basit. Hani algılandığı gibi 50 bin TL, 100 bin TL. Her bir deplansın bize bir 450 bin, 5000 TL mal oluyor. Primler en az 1 milyon, 1,5 milyon mal oluyor. Her hafta bize 2,5 milyon maliyeti var arkadaşlar. Bunu bu yönetim veriyor, karşılıksız veriyorlar ha. Hani diyorlar, soruyorlar ya kaç para? Lan zaten bütün borcunu aldı biziz. Bugüne kadar bu kulüp nereye geldi buraya kadar? Soruyorum size. Nasıl ödendi bu paralar? Ben yönetici kurulu arkadaşlarım hiçbir laf ettirmem arkadaşlar. Az dedi çok. Herkes elinden gelen yaptı. Verdi. Ben bugün 30 milyon TL içerideyim. Benim paramın karşılığı yok arkadaşlar. Bu kulüp batarsa Allah korusun benim para da battı. Sorun değil. Ama bu durumdayız şu anda. Düşürsek ne olacak ya millet? Arkadaş ben anlamadım. Düşsek. Ben her zaman şunu söylüyorum ha. Bizim düşmek ya düşmek kelimesi şudur. Ya şu anda biz elimizden geleni yapıyoruz, olmuyor. Ne yapıyorsak yapıyoruz, olmuyor. Transfer yasağı var. Para 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon tamam diyoruz ödeyeceğiz ama borç 220 milyon. O gün kur 8,5 milyondu. Bugün kur 20 lira. Kafadan. Ana faizi para. Ben buradan giderken kardeşim şunu söyleyeceğim size. Mehmet Uz döneminde ait futbolcuları tek tek listesinde vereceğim. Borcum varsa ben bu kulübü bırakmam. Ve alacağım paranın garantisi yok ha. Bırakmayacağım da. Bak tekrar söylüyorum burada. Ben burada eğer kulübü zarar vermişsem, giden futbolcularımız varsa vermişsem ben bu parayı ödeyip gideceğim arkadaşlar. Ama şu anda benim başıma geçmiş dönem borcu da SSK'sı, maliyesi hepsi benim başıma geldi. Ama diyorum bizim geçmiş işimiz yok. Olan olmuş biten bitmiş, ne yapalım? Alacak halimiz yok. Bulacağız 20 tane daha 30 tane yiğit getireceğiz abi. Gerekli şekilde yönetimimize sokacağız. Bu takımı mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz arkadaşlar. Burada soru sormak isteyen varsa cevaplamaya hazırım. Biz buradayız. Görevin başındayız arkadaşlar. Bizden mi? Bizde istifa edenler yok. Yani bir tane yönetim kurulu arkadaşımız var. Örnek veriyorum. Halk Bankası'yla bir anlaşma yapıyor. İşi girmesi gerektiği için. Hem siyasetten de istifa ediyor hem bizden buradan ediyor. Bunun altında hani çok güzel bir soru sordun. Burada arkadaşlarım hiçbiri biz her zaman konuşuyoruz bunlarla. Ancak yeni bir yönetim oluşturmadığım sürece, daveti usulü getirmediğim sürece, yolun arkadaşlarım müsaade almazsa hiç kimse burada böyle bir yanlış yapmaz bize.